Bugün takvimler 21 Ağustos'u gösteriyor. Bugünün anlamını öğrenmek için videoya sonuna kadar göz at. 21 Ağustos, Dünya Terörizm Mağdurlarını Anma ve Saygı Günü. Birleşmiş Milletler, terör mağdurlarının sesini duyurmak için bugünü ilan etti. Aynı gün Spumoni Dondurması Günü. İtalya kökenli bu renkli dondurma, tatlı severler için özel. ABD'de ise 21 Ağustos, Yaşlı Vatandaşlar Günü. Yaşlıların bilgeliği ve tecrübelerine saygı gösterilir. Tarihte bugün. Mona Lisa çalındı 1911, Troçki suikasta uğradı 1940, Hawaii ABD'nin 50. eyaleti oldu 1959. 21 Ağustos Dünya Ne Günü? Daha fazla özel gün için dunyagunu.com'u ziyaret et.